Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Cypher'la Breeze'de nasıl oynanır, e, kameraları nereye koyabiliriz, kafeslerini nereye koyabiliriz onu göstermeye çalışacağız. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. E, Discord grubumuza herkesi bekleriz. bin iki yüz elli V P çekilişimiz en, en kısa sürede olacak. Hepinize iyi eğlenceler. Mid'den gelen düşmanlar için e, A'da çok güzel kafes konulacak yerler var. Bu map Breeze haritası tam Cypher'a göre. Bu kafesi size hemen göstereyim. Bu yanlışlıkla oldu bu arada. Şöyle şuraya geliyorsunuz. Şu şekil. Diğer tarafa da bir tane atıyoruz. Burada iki tane kullanmamız gerekiyor. Ee, şu şekil. Yani düşmanlar toplu bir şekilde gelirse ikisi bir şekilde, ikisini bir şekilde kullanırsak sadece bu orta taraf boş kalıyor.
Kafes, kafes tetiklendi.
Yani buradan rahatça vurabiliriz. A girişini savunmak amaçlı burada buraya bir kafes koyabiliyoruz. Biraz zor bir kafes. Evet, şöyle. Şöyle bir kafes koyabiliyoruz bakın.
Kafes tetiklendi.
Burada gelen, gelen biri göremez. Şu uzaktan şu şekilde savunma yapılabilir. İkinci olarak bu kamerayı göstereceğim. Şöyle tam buraya koyacağız. Neden? Çünkü daha korunaklı olacak. Bakın burada aşağısında bir koruma var. Yani buradan gelirlerse görürler ama aşağıda oldukları sürece buraya bakacaklarını düşünmüyorum. Gayet güzel buraya konulabilir. Aynı şekilde şu yana da koyulabilir. Ama o biraz daha göz önünde olur. A'da kullanabileceğimiz çok güzel bir kamera var. Yani görünmüyor hatta. Bayağı benim hoşuma gitti. Şöyle bakın. Yani buralardan yakın bir yerden hiç gözükmüyor. Bakalım buralardan, buralardan biraz daha fazla gözüküyor. Ama yaprak bakın şuradan gözükmüyor neredeyse. Yaprağın arkasında olduğu için gayet güzel. Ee, A'ya kurabileceğimiz diğer kameralardan biri de şurası. Görün, şöyle köşeye geliyoruz.
Zıplayıp yeteri kadar köşeye gelmedim herhalde. Evet, biraz daha geliyoruz. Zıplayıp, zıplayıp bırakırız. Böylece ağın her tarafını görebiliyoruz. Aynı şekilde buraya da koyabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki yerden de ağın her tarafını görebiliyoruz ama biraz açıkta. B içinde şöyle bir kameramız var gördüğünüz gibi. Şöyle alayım. Şu, şu biraz tutturması zor ama zıplayıp şöyle. Hatta orası değil, orası, orası biraz yukarıda kalıyor. Ya aynı yermiş. <laughs> Oraya koyabilirsiniz. Burada e, bunu koyabileceğimiz bir kafes var ama bu kafes biraz zor konuyor. Bak. Şöyle. Tam şurası.
Burası.
Bakın şöyle açtığımızda eğer düşman gelirse işte bunlar da denemelerim.
Kafes tetiklendi.
İlk başta zor olmuştu. Bunu yabancı bir kanaldan gördüm. Gayet etkili ve başarılı.
Kafes tetiklendi.
Beğendim. Gayet çok da kullanılacağını düşünüyorum. Az önce burada olan kafes, yani buraya da koyabiliyoruz aynı şekilde. Burada da B savunması yaparken diyelim ki düşman gelecek ya da düşmanın geleceği öngörüldü.
Kafes tetiklendi.
Burada patlatılıyor. Şöyle rahatça vurabilirsiniz. Gayet güzel bir kafes. Ee, bu tünelde anlamadığım bir şekilde kafes koyulabilecek fazla yer yapmışlar. Mesela şuraya da konulabiliyor. Neden bu kadar çok yapmışlar anlamadım.
Kafes tetiklendi.
Burada eğer biri varsa şöyle operatörlü falan ya da silahla çıkar, çıkıyor diyelim. Buradakini patlatırsan, bu kafesi patlatırsan mı diyelim. <laughs> Kafesi açarsan hiç kimseyi göremezsin. Mid kontrolünü sağlamak amacıyla, yani burada ayrı bir kapı var ya, buranın girişini sağlamak amacıyla burada bir kamera koyabiliriz. Bakın. Girişte eğer toplu bir şekilde gelirlerse rahatça gelindikleri görülür. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Discord grubumuza da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.